Arkadaşlar şimdi hatırlıyorsanız part 1'de arkadaşım benim kanalımı çalıyordu. En son Error Sans'ımı çalıp kaçtı. Bu yüzden onu almak için şey yapacağım. Bu arada ben Burak. Göstermeyi unuttum. Hayır, Error Sans bağırıyor. Onu kurtaracağım. Pardon arkadaşlar, part 1'de Ink Sans demişiz. Error Sans'tı. Arkadaşlar şimdi bu Enderman'i görüyorsunuz sanırım. Size detaylı bir şekilde göstereyim. Şimdi onu kurtarıyorum. Ve Ali Kurbağa'dan almam gerekiyor. Ha bir de Ali Kurbağa ile sizi tanıştırdım. Bilmiyorsunuz sanırım ama Ali Taha Kırışgil yazarak da onun videolarını da izleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar.
Ali Kurbağa.
Ali Kurbağa başka bir video. Neyse, isterseniz Ali Kurbağa yazın. Ali Kurbağa çıkmazsa Ali Taha Kırışgil yazın. Arkadaşlar şu an odaya geldik. Muhtemelen odada olsun diye düşünüyorum. Şu kapının arkasına bakacağım bir. Süper güçlü silahım ile onu bulmam lazım bence. Tıt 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 tıt. Burada bir şey hissettim. Ama durun. Hemen geliyorum. Fıtı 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 fıtı. Arkadaşlar şimdi gittim. Çok iyi bir malzeme aldım. Bu neyse. Bu neyse. Onunla onun işini bitireceğim. Şimdi açmak istedi dolap. Çünkü birazcık hoşuma gitti ve al şunu. Bırak. Error Sans'ı. Bırak Error Sans'ı. Hayır.
Kanalı bana verebilirsen Error Sans'ın senin geri olabilir.
Yok.
O zaman Error Sans'ını çok mu istiyorsun?
Evet.
Bu videonun başı Error Sans gibi olabilir. Evet de al Error Sans'ını lan. Ben de Sirene'yi çalarım.
Siren'e çaldı. Arkadaşlar bitmiyor çaldıkları şeyler. Error Sans iyi misin? İyiyim iyiyim. Tamam. İyiysen çok iyisindir. Şimdi gidiyoruz, tamam mı Error Sans? Sen burada kal. İyi. Senin ismin neydi ya? Ya ismini unuttum. Kare kafa, neyse. Sen de ona bak, tamam mı? Elini de buraya koy. Tamam. Şimdi ondan arıyorum ama dur. Silahın pilates topunu almam lazım. Silahın pilates topu çok işe yarıyor. Arkadaşlar kapatıyorum ışığı dermişim çünkü buraya geri geleceğimizden eminim. Ve çekiyorum silahımı. Muhtemelen saklandı. Ama nerede? Bilmiyorum. Buradan bir geçeyim. Al şunu. Error Sans'ımı bırakmadığın yetmedi mi? Hayır. Silahım kalmış.
Silahımı aldı. Dermiş. Arkadaşlar silahımı aldı ama alamadı. Şaka yaptım. Şimdi ışıkları açtım çünkü çok karanlık. Arkadaşlar giriyoruz. Girelim mi? Polis open the door. Kapıyı kırdık arkadaşlar. <laughs> Şimdi nerede acaba? Burada hiç kimse yok çünkü.
<laughs> Bak.
Al şunu. Hayır, zombimi de çalmış. Mal mal.
Her şeyini çalacağım.
<laughs> Mallaşma.
Gizli bölgene götüreceğim.
Kafasını vurdum. Vur, düştüm. Hayır, beni düşürdü.
Gizli bölgeme gidiyorum ve hepsini alacağım.
Hayır arkadaşlar. Yere düşürdü beni ve aldı o silahları. Error Sans, İnksans her şeyimi aldı. Ama İnkans'ım yok tabii ki de arkadaşlar. Şimdi daha güçlü bir silah olan Enderman'imizi hatırladım. Şimdi hatırladım Enderman. Ve kapıyı açmak isteyeceğim. Kapıyı açtığımda hiç kimse yoktu. Ama bu yanda birisinin olacağını düşündüm. Orada sesi geldi. Işığı açtım. Dolapa çıktı. Demek ki dolaptaydı. <laughs> Arkadaşlar mal tuvalete girdi. Deli deli tuvalete girdi. Deli Mine'yi seviyorsanız likelayın. <laughs>
Bırak.
Hadi gizli sığınağı tuvaletmiş. Bunu öğrendik. Şimdi
Evet, gizli sınıf nasıl öğrendin lan?
<laughs> çünkü çok bellisiz. O kadar zordu ki. Neyse arkadaşlar.
Kaçmam lazım.
Hayır, kaçamazsın. Error Sans ve İnksans olmaması lazım.
Zaten oyuncaklarımı nereye koyduğumu buldum. Daha ne istiyorsun?
Error Sans, İnksans neredeler? Üst kata açacağım. Yok. Zombimi ve şeyimi çaldı. Neredeler? Buraya koymuştur. Nerede? <gasps> Yoksa buraya mı? Altına mı? Nereye koydu? Arkadaşlar tuvalete de bakın. Banyonun içinde yok. Kaçırdığım bir yer varsa söyleyin, burayı açtım. Ama gene de açacağım bir kez daha. Bakın yok. Şimdi çıkıyorum. Hayır! Minyonumu çalmış. Silah. Çabuk söyle. Benim zombim nerede?
Ah, kaçacağım.
Kaçarsın. Kedi kaçarsın.
Alamaz.
Şimdi arkadaşlar bulmaya devam edelim. Nerede bunlar? Nerede?
Bir tane iki tane orada.
Ne? Gene söyle. Ne dedi?
Annenin orada dedim şu an. Şu anda alıyorum. Aldım, kaçırıyorum.
Almadığını görebiliyorum.
Banyoda ne yapıyorsun?
Kapatırım şimdi şu an. Nasıl
Zeytun abla senin orada değil mi bütün peluşlar?
Bilmem. Burada peluş mu var?
Yo bakmıyor. Yokmuş demek ki. Veyna gerçek yerini söyle. Hepsini buraya koydun. Arkadaşlar şu an Enderman'imi alıyor. Hayır düşürdüm.
<laughs> Hayır dışarıda.
Elimden zorla aldı. <laughs> Düşürdüm. Arkadaşlar hayır, duvara itti beni. Arkadaşlar duvara çarptım. Şimdi kalkıyorum. Tuvaletin içine girdiğimden emindim.
Ah,
Gizli Sinan'ın burasının olduğunu öğrendim ve
hayır. <laughs>
İçine girdim. Hayır. Kapattı kapı. Aa, içeri kapattı arkadaşlar. Şuna bakın.
Sonunda!
Bizi kapat.
Sonunda kapattım. Ve gizli sınan burasıydı. Seni buraya kilitleyeyim de aklın başına gelsin.
Hayır. Arkadaşlar kapıyı kırıyorum. Oh. Kapı kırıldı.
Diğer peluşlarını da çalacağım. Kral Şakir ve kedi.
Oo, çarptım. Oo, çarptım arkadaşlar. Beni çarptırıyor. Tamam. Arkadaşlar çok dikkatli olmalıyız. Peluşçu manyak burada olabilir.
Ah.
Seni özel güçlerimi kullanarak donduruyorum. Ve silahımı alıyorum. <gasps> Bütün peluşlar burada. Dur. Artık söyle. Peluşlarımı ver.
Hayır.
Evet.
<laughs> Hayır.
Evet.
Peluşlarını ölmek istemiyorsan hemen bırak peluşlarını. Yoksa ölecekler.
Hayır, onlar benim arkadaş.
Lütfen. Tamam, hepsini vereceğim.
Onlar benim arkadaşlarım.
Tamam.
Hemen ver.
Minyon. Sirenle.
Arkadaşlar
Bir de zombi. Bu kadar.
hepsini verdi.
Bu kadar.
Bu kadar he?
<laughs> Erosas'ı diğer yere sakladılar.
Bu kadar. Acaba nerede? Kapıyı da kilitledim.
Acaba nerede Error Sans? Hemen kaçırmam. Bunu da yerine koymayı unutmuşum. Zombi gir içeriye. Hayır. Ha. Arkadaşlar ne oldu böyle? Hayır. Beni buraya kapattı. Kapıyı kırdım arkadaşlar. Süper gücümle artık her şeyi yapabilirim.
Tamam söyleyeceğim Error Sans'ı.
Söyle yeri. Ver onu.
Evet, asla alamayacaksın. Ben sadece sana yerini söyledim. Vereceğimi mi söyledim?
Evet.
Hayır.
Ve vereceksin.
Hayır. Error Sans'ını.
Nasıl uçurum?
Error Sans'ın ölmesini istemiyorsan burada bir dolu sinek var. Bunu açarım ve Error Sans'ın ölür. Hemen geriye çekil.
Çekildim.
Şimdi uzaklaş. Yoksa Error Sans'ın ölür.
Tamam. Dermişim. Don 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 don. Don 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 don. Don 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 don. Don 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 don.
O zaman kamerayı çalacağım.
Mal mısın ya? Şimdi diyormuşum. Ama içeridekileri çalamıyorsun. Topu çalıyormuşum. Topu. Hayır, itti beni.
Özel top. Özel top. Aldım.
Arkadaşlar böyle olmayacak. Benim hemen bir şey yapmam lazım. Her şey. Şuna bakın, bağırıyor mal mal. Bakın şuna. Mal mal bağırıyor. Şimdi kafasını kıracağım bunu. Arkadaşlar size tatlış kedimi de göstermeyi unuttum. Yeni aldık. Aldık, yetimdi. Bak yetimdi, yeni aldık. <laughs> Şaka yaptım tabii. Miyav miyav. Neyse şimdi arkadaşlar oyuncakları konuşturmam biraz saçma. Psikolojim bozuk sanmayın. Sadece video çekiyoruz. Şimdi hemen açıyorum ve işi bitiriyorum. Buradasın. Burada mısın lan? Orada sesler çıkıyor ama burada mı? Bakalım burada değil, demek ki orada. Seni öldüreceğim oyuncak peluşçusu. Seni görebiliyorum. Gördüm seni. Lan çıksana. Mal ya, görüyorum inanmıyor. Şimdi onu çıkaracağım buradan. Peluş fırlatarak.
Seni, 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 seni. Bu bayağı sert arkadaşlar. Bu şey zombi atacağım ona. Ve bu kanal şu anlık duracak. Burada değil. Nerede acaba? Dolabın içinde değil. Bakalım burada mı? <laughs> Topumu atmış. Hayır. Hayır. Topumu çaldı. Hayır.
Ah ah.
Hayır.
Bak sana bir teklif. Hemen buradan kaç kötü ikizim.
Hayır. İkizi. Kötü ikizi. Hayır, beni görmüyorsun.
Nerede? Işığı açarım ben de. Bak. Ortada.
Arkadaşlar benim tatlış yeni aldığım kedişimi çaldı. Kedişimi nereye koyduğunu biliyorum.
Ölecek.
Hayır. Arkadaşlar kedişe bakın. Hayır. Hayır.
Artık o bir...
O benim.
Hayır. O bir...
Kötü ikizi.
Öptüm.
Ali Taha'nın, Ali Kurbağa'nın kötü ikizi. Konzor. Konzor Ali.
Kötü kurban.
Kongan giden
Şaka şaka, ben Ali Kurban'ım. Ve seni öldüreceğim.
Ali Kurbağa ama kötü ikizi geldi.
Aslında kötü ikizim yoktu. Seni kandırdım. Ben...
Gerçekten kötü birisin ha sen. Seni kafadan eşyan. Çalamazsın hiçbir şey. Artık seni buraya kapatıyorum.
Olamaz. Ben de bunu çaldım.
Hayır çal. <laughs> Ya.
Bir anda bu maskeyi takınca büyülü güçleri sahip oluyor. Ve
Ho. Şimdi sana bir tane. Ben de sana. Hayır vurdu. Hayır.
bu şeyde.
Bitiyor.